Holluk Team ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lokap.
<laughs> Ben de Paradox.
Evet arkadaşlar, bugün Lux'ta ben, yeni karakterimiz Mel'de
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
kardeşim Paradox var. Sıfırdan dereceli günlükleri diyoruz arkadaş. Sıfırdan elmasa doğru yolculuğumuz başlasın. Bu kadar kötü oynuyorken nasıl yapacağız bilmiyorum.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Şejucuğum, sana nasıl yardıma gideceğim? En azından bir Q bari atayım.
Yürüyeceğim gideceğim.
Işığının götürdüğü yere git.
Kardeş sence biz bırak elması gold bari olur muyuz ya?
Güzel oyunda olursun. Bu bana vuruyor bak.
Seni sevmeyenler kırmızı.
A D C uyum şey support uyuma bak.
Uyumayacağım da.
Gel gel. İyi kava dolu kava.
Oğlum benim iki olmam lazım.
Nereye gitsen ışık benimle.
Vurdum. <laughs>
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Oo, beş sıçra gördün mü sıçrayı?
Oo güzel. Adam oyuncu Rıza baba.
Totemcik atıyorum, geri dur. İyi ki geri dur dedim. Adamlara rushlıyor.
Bizde V yok oğlum, bilmiyor musun? yedi dokuz on iki ile V.
Yalnız bu sefer bir dek getirirsem.
Benimle parla.
Kaçıyorsunuz. Siz benden kaçıyorsunuz.
Neden?
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Vay lan, tutmadı lan. Şi- şifan var mı?
Oo. Attım.
Ha, bekle, ben zor durumda kalırsak atarım.
Kendimi aşmalıyım.
Bu yolda beraberiz. Başarabiliriz.
Ölmedi, öldü lan o.
Işık bu yolda bile kılavuzun olacak.
Vay, almış bulundum onu ama yapacak bir şey yok ya.
Yo yo al al. Hiç mühim değil. Bir sonrakine sıçarım ağzına. Minyona ellemesen mi hani?
Ya otomatik vuruş yapıyor biliyor musun?
S'ye bas oğlum.
Görmek istiyorum.
Ya sevmiyorum S'ye basmayı. Totemimizi atayım.
İnancını kaybetme.
Ben de geleyim, ben de geleyim.
Amanin amanin. Oo. Adam yirmi dört tane bir level olmuş dayı.
Burayı ilk defa görüyorum.
yirmi dört yirmi yedi tane minyon almış. Vay utanmaz arlanmaz.
Kim lan onu alan? yirmi sekiz yirmi dokuz oldu oğlum. İyi minyon alıyor lan bu.
Ne olacak oğlum? Kuyla vurup vurup alıyor. Sektirip sektirip alıyor keklik gibi. Ne olur bizim oyuna salaklar gelmesin ya.
Yolu aydınlatıyorum.
Allah, Sejuani iyi gibi duruyor da bakalım.
Uzaktan da alırım minyonu. Şurada dayı.
Gölgeleri def et. Düşmanı aydınlat.
Ben üstünüze gelirken nasıl başlamayı düşünüyorsunuz?
Yalnız bir tutturursam ağlatırım biliyorsunuz değil mi?
Ben de onu diyorum işte, tuttur.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Aha. Aha. Suçolar tutuşturlar, havada uçuşuyor.
Oğlum bunlar ne yaptılar la? Bunlar ikisi de sıçrattılar, tutuşturattılar.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Tutturacaksın, tutturacaksın, inanıyorum. Bir gün sen de Q tutturacaksın.
Yerinde durmuyorlar ki, orospu avrat gibiler. Aa, minyona gitti ya.
Gölgeleri def et.
Beyzat.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Oğlum base mi atayım lan? Alamaz mıyız bunu?
Keserler seni bak. Tek Q'luk canın kaldı.
Şeju da yok ya. Şeju da yok.
Dikkatli yürü.
Işığının götürdüğü yere git.
Hızlıca geliyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar videoyu izlediyseniz rica ediyorum beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen ışık benimle.
Çok kötü oynadım ben ya.
Onu biliyorum, bilmediğim bir şey söyle. <laughs> Vurma lan şu minyona.
Ben ellemedim ki.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu. Seni koruyacağım. Parılda. Aman olumlu ol. Gölgeleri def et.
Çık.
Benimle parla.
Çık Mustafa çık. Kayn arkandan geliyor.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz. Parılda. Kendimi aşmalıyım.
Bu adam bir ultiyle beni keser şu an, biliyor musun?
Savaşı aydınlat.
Ben kaçar.
Artık kendimi tutmayacağım. Orada kal. Orada kal. Dikkatli yürü.
Oğlum atma da bir yaklaşsınlar.
Başarabiliriz. Yalanlarınız açığa çıktı.
At.
Sana şeyi de attım da, bariyeri de attım da.
Yok bedava ölüyoruz biz dayı. Niye öyle olduk çözemedim de.
Işığın en güzel yanı asla tamamen yok olmaması.
Hayırlısı olsun. Şu anda onlarla eşit.
Değilik.
Eşit.
Karşındaki karakter Jhin. Bak bunu unutma. yüz otuz üç A D'si var. üç yüz otuz hareket hızı var lan zındığın.
Her şeyi görmek istiyorum.
Artık eşitiz. Dayı şu, yani şu minyonlardan uzak dur dedikçe mi yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun yani? Dön ona, dön ona.
Kaybetme.
Tuttuş.
Gölgeleri def et. Aa, burayı ilk defa görüyorum. Yolu aydınlatıyorum. Parılda.
Hüy, iki ulti.
Yani ki niye attım ben onu anlamadım. Çalacaktın değil mi zındık?
Sen alamayacaksın diye attım ben de.
Ya bırak çalacaktın işte. Şurada biz bizeyik.
Ultini hiç hesaba katmadım.
<laughs>
Çünkü şurada ultini kullanmadın.
Yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Ben dedim herhalde bunun ultisi yok.
Ben...
Aa, niye tutmadı lan o?
Oğlum yavaşlayan adama bile tutturamıyorsun sen ya.
O tuttu normalde de niye öyle oldu?
On pikselden kurtardı.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Ben onun dalağını çırptım. O daha da gelmeye cesaret edemez. Abi
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
çık dayı çık. Ben base atacağım çık. Aha. White var çıkamıyorum.
Işığının götürdüğü yere git.
Oha!
Dikkatli yürü.
Nereye gitsem ışık benimle.
Abi ben Q'ları niye böyle salak saçma atıyorum? Dibimdeki adama tutturamadım daha yeni. Gördün mü?
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Yok farkındayım.
Parılda! Hey, sen kime değdiriyorsun?
Bak ya. Piç kursuna bak ya.
Olumlu ol.
Yukarıda, yukarı coştu gidiyor. Kimse karına bakmıyor.
<laughs> Garen'i ben izliyorum ya. Garen fırtına kardeşim doğru var ya. Estiri ya.
altı sıfır oynuyor oğlum.
E lan estiri.
altı sıfır oynuyor.
Yukarıda bir fightlar attı bir gör.
Benimle parla.
Aa.
Oyun bitiyor. Zoe yazmış bak Sejuani. <laughs>
<laughs>
Gölgeleri def et.
Oğlum bu Atakan, Atak mıdır, Atakan mıdır, Kamuran mıdır? Niye gene bizim buradan çıktı?
Oğlum hasarı kim vuruyorsa en çok orada o çıkıyor.
Tamam yukarıdan şey vuruyor işte.
Savaşa gidiyoruz.
Orada demek ki fight çok dönmedi.
Ay!
Nasıl tutturdular <laughs> lan orada?
Ne bileyim attı tuttu valla.
Totem atıyorum, dikkat et.
Düşman bahane, seni şahane. Mezar gazabı. Ah.
Hadi git.
O Q'yu yemeyeceğin diyorsun yani, değil mi?
Lan senin Q tutturabildiğine ben anında stunlarım. Bir daha çıkamaz oradan.
Kendimi aşmalıyım.
<laughs> Bir Q vurdum lan. O kadar canın gitmeyeydi keşke. Oğlum bu öldü. Bu mecbur base atacak.
Başarabilirim.
Ha gelene bak.
Aha Zoe geliyor.
Dikkatli yürü.
Çık. Öldüm çık.
Dayı Zoe vardı ya.
Her şeyi görmek istiyorum.
Gelmeyeceği dayı. Ben dedim ona.
Artık yok.
Gelme dedim. Of, ayakkabı da ayakkabı da bize yazmış dayı.
Ben sana bunu diyorum işte.
Ayakkabı da bize yazmış.
Gülşen deme mi?
He ya. Garen kardeşim sağ olsun.
İnancını kaybetme.
Dayı Garen yukarıda var ya fetiş yapıyor ya.
Dayı boş ver, biz kendimize bakalım. Şuna Q tutturduğun an ölür bu.
Bunlar yaklaşmıyor ki dayı. Oğlum ta kulenin altına kaçmış lan bunlar.
Burayı ilk defa görüyorum.
<laughs>
Q tuttur lan. Sürpriz bir Q tuttur lan. O ne oğlum ya?
Gölgeleri def et.
Dayı bak yapacağın şu bak bak. A D C'ye oynayacaksın A D C'ye.
Yolu aydınlatıyorum.
Tuttu da. Tuttu da ben uzakta kaldım. Aha. Haseki dayı geldi.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Dayı adamlar Afganistan'a kaçmış.
Dayı adamlar fena kaçtılar ya.
Gölgeleri def et. En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Garen dayım gelmiş ya. Aha.
Zoe kovalıyor da Zoe bizi gördü geri kaçtı. Aa Zoe Zed'i kovalıyor.
Oğlum bir milyon alayım lan dur.
Odaklanmam lazım ama gülümsemeden duramıyorum.
İpne gibi bir şeysin yok.
<laughs> Ben melim oğlum. A D C olmaya çalışan sol oyun ben.
Aman dikkat.
Dayı sen öldün haberin olsun da.
Ha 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 çaldım.
Benim ultim ne kadar vurdu gördün mü?
Desen faydası olur mu?
Önüme geç lan. Senin var ya.
Işığın gücü.
Ay ay kırmızı yandı. Bir ulti, bir düz vuruşluk canı kaldı. Zed bedava toplamaya geldi de yemedi.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Evet. Mel nasıl oynanır? A D C Mel. Normalde bu karakter solo biliyorsun değil mi?
Hmm, soloyla midde oynuyorlar.
Kim oynuyor ya? Ben varken kim oynuyor?
Sever misin?
Oğlum benim sezon ikiden mi belli ben ne oynuyorum ben bu oyunu? Sanki böyle dayı yıllardır aradığım karakter yeni gelmiş gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Çıkmamış da yeni bulmuştum gibi diyorsun iyi.
Ke- Özüme dönmüşüm gibi böyle. Oo, kule neyim kesiyorum?
Işığının götürdüğü yere git.
A D C salak kaldı. Support salak kaldı.
Oğlum şu ayakkabıyı büyüteceğim ben ya. Şu siyah ateşi de alırım sonra.
Nereye gitsem ışık benimle.
Abi totemi de alayım. Bir de şu uzak görüş totemini alayım sana. Ejderha ile Atakan çıkmış.
Dayı Mel bana çok güzel vuruyor. Ay ölüyorum.
Yeterince karanlığa boğuldum.
A D C'm nerede? Sübhanallah dağlarında.
A D C sensin, <laughs> support benim. Geliyor.
Şu an herkes bir ejderha. Oo peşimden gelmiş.
Bu yolda beraberiz.
Bunlar benim peşimden koşmuş dayı. Ama yakalayamamışlar.
Ol.
Neden? Çünkü ben arabatayım.
Zoya baya, Zoya bayağı koştu Zoya da.
Açarım. Ay Zoel'in Zed'i izliyordum. Evet. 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 Mutlusun. Patron mutlusun istiyor.
Kaçmanın
Sejuani'yi kıstıracaklar. Dayı A D C'ye kafa attın. Farkındasın değil mi? <laughs>
Artık tutmayacağım.
Hissediyorum ya. Bir gün o Q'yu tutturacaksın. Ultiyi tutturacaksın. Bir gün tutturacaksın ama.
Dayı onun hiç kurtuluşu yokmuş ya. Vallahi.
Sen onun kurtuluşunu boş ver. Kendi kolsuzluğundan bahset.
Dayı kayda girince böyle oldu.
<laughs>
Ben böyle değildim ya.
Savaşa gidiyorum.
Vallahi sen kendi kolsuzluğunu bahset. Ayarsız.
Adam bence çok iyi oynuyor.
At,
Benim golsüzlüğümle alakası yok.
attığın ultiyi şeyden haber verdiler. Buraya bir füze düştü diye.
Abi Atakan almayalım mı?
Yo.
Kendimi aşmalıyım.
Atakan alalım ya. Niye almıyoruz Atakan'ı?
Bak bir de çarp attı zındığın oğlu.
Atakan gelin la. Oğlum.
Başarabiliriz.
Ejderha mı alıyormuşuz? Aha Morgana Kayn report denildi.
Baba benim karşımda support oynuyor. Şunu alın oğlum, nereye gidiyorsunuz ya? Zed gel buraya ya. Yo yo yo.
Bak bağ vuruyor. Şuna söyle bağ vurmasın.
Gölgeleri def et.
Bana doğru mu atsan hani o kalkanı?
Bitireceğim.
Gel gel.
E? Gel gel ne oğlum? Allah'ını seversen şifa attı ya la.
Lan.
Dayı şu kalkanı bana atmayı bir öğrenemedin biliyor musun?
Ya ben aslında sana değil de Sejuani'ye atıyorum.
Niye? Senin A D C'in Sejuani mi?
Yok da o dalıyor ya. Koyur koyur kaç kaç. İyi iyi Atakan'ı da aldık.
İnancını kaybetme.
Ay ne item çıksam ya? Ben buna ne çıkayım biliyor musun?
Ne çıkacak? Aha.
Su verdiler.
Su geldi. Evet arkadaşlar, videomuzu izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim çubuğunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.